Niye? Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby Yellow oynuyoruz ama en baştan.
Gold standard in babysitting. You have one new client message.
Bas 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 bas. Ben başka kata gideceğim.
Hello. I'd like to book a sitter for my little prince.
Şuna bas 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 bas.
You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment 10, Euclidean Towers.
Açılmıyor.
And the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Gitme. Koli. Bence bak bu. Bir daha. Kalsın. Aa, bu kapının bu kapının anahtarı. Aa, taç var.
Ne?
Yok bir şey. Bebek kafasına taç. Ne? What? The?
PUBG oynuyorsun lan sen.
Bak elimizdeki anahtar açtığımızda saksı burada değil, gördünüz mü? Ya, bunu bir dakika şuradan. Ne alalım? Tamam. Basketbol topu da alalım. Ha, bir dakika. Basketbol topuyla basketbol topu. Buradan şey açacağım.
Basketbol poposuyla.
Bir. İki. Bir dakika, bunu böyle atsak. Tamam. Her zaman girmiyormuş. Ve atamadım bundan sonra hiç. Neyse. Yangın mı?
Pıçı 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 pıçı. Bebek gülüyor şu anda. Mutlu değil. Aa. Hepsi düştü. Bakın tacı var. Bir dakika bir şey bakacağım ben. Bebek hanım. Bebek bey. <laughs> Kilitli. Burası açılıyor. Bizim zamanımızda kilitliydi. Olmuş. Biz oradan giriyorduk hatırlarsanız.
Annem paramı bitirmiş.
Ama şu an yerim.
Annem paramı bitirmiş.
Ben
Anne sen niye benim paramı bitiriyorsun?
bebeği besleyelim artık.
Anne. Anne.
Adam beni besle diye bağırıyor 2 saattir.
Anne. Anne. Anne sen niye benim oyunda paramı bitiriyorsun? Sen niye benim oyunlarımı... Sen niye benim paramı bitiriyorsun?
Sen. Git sen. Aa, alamıyorum.
Anne baktı.
Nasıl gidiyor bak. Bana bak bebek. Dur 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 dur. Bir dakika.
Dedem beni sevmiyor.
Böyle buradan geçerken bebek böyle bize baksa ve bize doğru bağırsa çok güzel. Git. Şah var burada. Tacı var. Ama tacı kafasında. Lego tut. Lego mu lan bu? At bunu.
Sana sana.
İyi. Bu bebek oyuncağı. Fark ettiniz mi? Ben buraya hiç basket atmadım ama basket atmış gibi gözüküyor. Ne? Tren yolu. Tren var mı? Çuf çuf. Ben plastik ördeğini de al. Keşke bu oyun yetme de olsaydı. Buraya E falan filan yazıyor işte. Tren yok. Bir dakika, burada tren soru işareti mi? Tren. Ay tren şeker burada soru işareti. Soru. <laughs> Kalk ayağa. <laughs> Al bunu da. Lego. Tren. Tren. Ne barışırsı? Kepçe. Lan. Az önce gözlerine bir şey oldu sanki. Bak. Az önce gözlerine bir şey olmadı mı? Durdurun ve bakın hemen. Beşik. Tamam. Oku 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 oku. Bir dakika, oyuncu kutusundan basketbol topu. Kanalı değiştir ve
Yiyeceğiniz mi?
kanepede rahatla.
Tepeden mi inmişler göremem bunları.
Nerede ya?
Biraz kurusundan sonra alırız belki.
Tost bak. Bebek ağlıyor. Bebeği sakinleştir. Şimdi gideceğiz. Bebek nerede diyeceğiz. Kapı açık. Bebek nerede yok. Bebeği uyut tekrar. Bebeği yatağa götür tekrar. Sen ya sen niye malsın bu kadar? Sonuçta şuradan gireceğim. Attım. Neyse. <laughs> Ya girsene çocuğum. Bebek burada kaldı. Bana bak bebek. Bu evde benim dediklerim olacak. Tamam mı? Senin kafanı vura. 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 Lan ne alıyor? Camdan aşağı. Bir dakika. Şunun senin arkasında ne var? Bir dakika, tren yok. Doğru peluş koyun. Ne oluyor lan? Ben niye tavşan aldım? Kedi kedi. Ne oluyor? Lan ben nereye gidiyorum ben? Silahın üstüne oturduk. Tosti 4400. Oh yeah. Bitti.